Evet Melisa'cığımla ikinci rotaya biz hazırız. Siz de hazırsanız hadi bakalım. Yine aracımız kapalıydı. Debriyaja frenimize bastık. Heh, aracımızı yarım marş konumuna getirdik. Kızdırma ve enjeksiyon sistemi ışıklarım sönünce marş yaptık ve çalıştırdık. Çok güzel. Vitesimi bir aldım. El frenimi indirdim. Sola sinyalimi verdim. Panelimize baktık. Yanan kırmızı ikaz ışığımız yok. Sola çıkış sinyal ışığımız yanıyor. Yapmamız gereken yolu kontrol edip direkt orta şeride yerleşmek. Hadi bakalım. İkinci rotamıza doğru çıkış, çıkış yapmış bulunuyoruz. Orta şeride yerleştik. Hızlanarak hemen ikiye alıyoruz. Sol sinyalimi veriyorum. Sol ayna kontrolüyle hızlanarak soluma geçtim. Burada sola geçtikten sonra, sonra sinyali hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Döner kavşaktan sola U dönüş yapacağız. Şimdi ileride bizi karşılayacak bir kasis var. Onun sonrasında da akabinde de bir döner kavşak. O yüzden debriyajımıza sonuna kadar bastık. Frenle hızımı yirmiye indirdim. Yine ayağım debriyajda, frenle minik minik bas çeklerle döneceğim yola bakıyorum ve yönlendiriyorum. Yol hakkı onların olduğu için durduk. Vitesimizi boşalıp bir alıyoruz. Eğer çok uzakta olsaydı Melisa'cığım geçerdik iki ile ama durduk biz. Freni bırakalım çünkü yakındaydı. Burayı bu şekilde daralıp sola yerleşiyoruz. Burada sağda ve ortada genelde sınav zamanı araçlar yoğun oluyor. Burada sola girip sola yerleşiyoruz. Sağdaki e, araç yoğunluğunu, trafik yoğunluğunu geçtikten sonra da solu işgal etmemek adına orta şeridimize yerleşeceğiz. Burada restoranlar falan olduğu için orta şeritler genelde yoğun ve dolu oluyor. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Aracı geçtikten sonra şöyle aynama baktım, yolum müsait, orta şeride yerleştik. İleride ışıklardan sağa dönüş yapacağız. Yine sağdaki araç yoğunluğunu atlattıktan sonra en sağ şeridimize aynamı kontrol ederek yerleştim. Sağa yerleştiğimiz zaman kesinlikle sinyali kapatmıyoruz. Sinyalimiz açık kalıyor. Dönüşümüzü tamamlayana kadar yine sinyalimiz açık kalacak. Evet, debriyajımıza sonuna kadar bastık. O bizi götürmeye devam ediyor. Yaya çizgimize, ışıktaki yaya çizgimize basmadan durduk. Evet, durduk. Hiç acele etmiyoruz. Işığımız yeşile döndü ama acele etmiyoruz. Kavramayı buluyoruz. Şimdi sınav günü bazen bu ışıkta adayı stop ediyor. İşte arkadaki de kalıyor. Sonra o kalkana kadar o ışık yeşile dönüyor. Aday bunun farkına varmıyor. Debriyaja basalım. Yaya ışığımız var. Her zaman ışıklardan harekete geçmeden önce kendi ışığınızı kendiniz kontrol edeceksiniz. Kavramayı bulalım. Burası rampa meyilli. Bıraktık freni. Evet. Sağdaki şeridimize yerleşiyoruz. Hızlanıyoruz. ikiye alıyoruz.
Bazen aday sınavda işte ışıkta heyecana kapılıyor ve istop ediyor. Bu istopun neticesinde işte arkada beklerken ona kırmızı ışığının yandığını fark etmiyor. Sen her zaman ışığını kontrol et bir tane, ışığının yeşil yandığını gözlerinle gör, ondan sonra yoluna devam et. Zaten biliyorsun Gölbaşı'nda sivil araçlar kırmızı ışıkta durmuyorlar. Durmadığı için biz kendi ışığımızı kendimiz kontrol ediyoruz, onlara uymuyoruz. Evet, yine burada kasislerim var. İkinci rotamızda da önce e, bu uygulama alanımızın olduğu alana giriyoruz. Hızımızı yirmiye indirdik. Freni bıraktık kasise girmeden. Tekrar ön tekerimi atladı ve kasisimizi atladıktan sonra gazımıza döndük. Evet, biraz gaz verelim. Şimdi yokuş aşağı yoldan inerken ayağımızı gaz pedalından çektik. Fren pedalını aldık. Bizi daha fazla hızlandırmasın diye. Sınav günü önümüzde konvoy halinde giden araçlar olabilir. O yüzden onlarla takip mesafemizi korumamız çok önemli. Evet, yine ikinci kasisimizde de frenle hızımı azaltıyorum. Hızım yirmiye indi. Bıraktım, ön tekerim atladı. Gazımıza döndük. Evet, yine frenlememizi kasise girmeden önce yapıyoruz. Kasise atlamadan önce freni terk etmiş olmamız lazım ki aracımızın şanzımanını rahatlatarak atlayalım. Evet. Şimdi yine ana yoldayız. Sağımızı ve solumuzu rahat görüyoruz. Karşımızda da e, önümüzde de ilerlememizi, hızlanmamızı etkileyecek bir araç yoksa hızlanıyoruz. Devrimizi arttırıyoruz. Yokuşa çıkmadan üçe alabilirsin Melisacığım. Evet. Direkt orta şeridimize yerleştik. Otobüsçü arkadaş sağımda, biz ona bir kolaylık sağlayalım. Evet. Yolumuzun hız sınırı ne demiştik? elli kilometre. Her yolun yüzde on hız aşım payı var. elli beşe kadar çıkış yapabiliyoruz. Yine tepe üstü kör noktada gazdan bir ayağımı çektim. Adı üstünde kör nokta. Yolumuzu görmüyoruz. Yokuş aşağı bir yolmuş. Ayağımızı fren pedalımızın üzerine aldık. Sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın kamyonlar, tırların orada L park alanları var. Yani sınav günü bu orta şeritte dubalar olacak. Biz böyle orta şeritten düz devam ediyoruz. Onlar bizi hiçbir şekilde engellemiyorlar. İleride yine bir dört yol ağzımızda kasisimiz olacak. Kasise yaklaşmadan şu solda otobüslerin duraklarına girdiği yolda gazdan ayağımızı çekeceğiz.
Evet, şu yoldan bahsediyorum. Frenle hızımızı otuza azaltacağız. Evet, otuza indi. Şimdi ikiye aldık. Debriyajımızı bıraktık. Şimdi kasisten geçmeden nazik bir frenle hızımızı yirmiye indiriyoruz. yirmiyi mutlaka görüyoruz. Bıraktık frenimizi. Evet. Sağımı solumu kontrol ettim. Gelen araç yok. Hızlanarak karşıya geçiyoruz. Kontrolsüz kavşaklarda yol kontrolünü yaptıktan sonra hızlanarak karşıya geçiyoruz. Sağ şeridimize yerleştik. Yine sağda ileride kamyonlar, tırların paralel park alanı olduğu için sol sinyali verdik. Sol ayna kontrolüyle solumuza yerleştik. Tekrar hızlanıp devrimizi artırıp üçüncü vitese çıkabiliriz. Yolumuzun müsait olduğu yerlerde önümüzde hızlanmamızı engelleyecek bir araç yoksa mutlaka hızlanıp üçüncü vitese çıkmamız gerekiyor ki vaktimiz, zamanımız yetsin. Parklarımız, uygulamalarımız yavaş olsun ama sürüşlerimiz seri olsun. İki şeritli yoldan üç şeritli gireceğiz. Bu üçüncü şeride girdiğimiz üç şeritli yolda orta şerit. Bizim şeridimiz bizi orta şeride bağlıyor. Evet, hızlanıyoruz biraz daha. Orta şeritten devam. Ve tepe üstünde sola, solda bir e, U dönüş yapacağız. Dönüşümüze yakın sol sinyali verip solumuza yerleşiyoruz. Evet, kontrol ettik aynamızı. Durana kadar hiçbir şekilde sinyalimizi kapatmıyoruz. Yine az önce de söylediğim gibi burada sınav günü sekiz dokuz araba, belki daha fazla. Çok fazla bekleme yapıyoruz. Sırayla bir tane U dönüş alanımız olduğu için sırayla park yapıyoruz. Önümdeki aracı çok yaklaşmadan yavaşça burada durduk. Onun geri kaçırabilme ihtimalini düşünerek. Burada bekleme yaparken vitesimizi boşalttık. Boşalalım. Ayağım frende. Debriyajımı bırakıyorum. Ayağımı dinlendirmek adına sinyali de kapatabiliriz artık. Öndeki arkadaşlarımız parkını yapacak, çıkacak. Sonra biz yapacağız. Başlatalım. Evet, debriyajımıza bastık. Vitesimizi bir aldık. Kavramayı bulduk. Kavramada ayağımızı kilitledik. Çok nazik bir gaz veriyoruz. Öne doğru yaklaştık. Şimdi çok hafif sol yaptık. Dubamız olduğu için. İçeri girdikten sonra çok hafif sağ ile düzelttik. Gözüm soldaki aynamda dubamı görür görmez debriyaj frenle duruyorum. Evet, dubamızı gördük. Şimdi sonuna kadar sol yaptık. Evet, yine kavramayı buluyorum öncelikle. Freni bıraktım. Kavramayı kilitleyip frenle minik minik bas çeklerle gidebildiğim kadar öne gidiyorum. Tehlikeye atmadan durduk. Çok güzel. Şimdi sonuna kadar sağ. Vitesimi geriye alıyorum. Önce boy, sonra geri. Evet. Şimdi freni bıraktık. Debriyajı esnettik.
Kameramdan ve dubamdan yardım alacağım. Şimdi maviyi gördüm. Baktım dubam orada mı? Bence yeterli, gayet güzel. Mavideyken dubam da burada. Tam sol sonuna kadar çeviriyorum. Evet. Vitesimi boşaldım, bir aldım. Sol sinyali verdik. Evet. Frenimizi bıraktık. Çok güzel. Orayı kurtardı. Topladık. Harika. Evet. Sol şeridimizde durduk. Komisyon üyelerimizi aldık. Sağ şeride yerleşmek adına sinyali verip sağdan devam ediyoruz. Bıraktık frenimizi. Evet. Gaz vererek orta şeride yerleştik. Hızlanarak vitesimizi ikiye alıyoruz. U dönüşünden sonra paralel park alanına doğru yaklaşıyoruz. Paralel park alanında kaç numaraya park etmemizi istediklerini söyleyecekler. Genelde park alanları böyle boş olduğu zaman arkadaki araçlara yer açmak adına en öndekine park ettiriyorlar. Yani manuel araçlarda, e, hatchback araçlarda birden beşe kadar bize ait. beş numaraya parkımızı yapabiliriz Melisa'cığım. Sağ sinyalimizi verdik. Durana kadar sinyali kapatmadık. Debriyaja bastık. Çok minik frenle hızımızı azaltarak burada böyle süzüle süzüle gideceğiz. beş numaralı park alanımıza geldik. Evet. Evet. Arkadaki dubamızı kelebek camla kaybediyoruz. Evet, bu park çekimini dışarıdan yapacağız. Arkadaşlar, rakamın karşısındaki siyah çıkıntılı dubayı kelebek camda kaybettik. Tam sağını yaptı adamız, adayımız. Gözümüz sol aynada. Sol aynadan ne görecek? Kaldırıma yakın olan bu rakamın hizasını takip eden ikinci dubayı. Zincirlerle el ele tutuşmuş ikinci dubamızı görecek. Evet, gördü ve durdu. İki T yapıp tekerini düzeltti. Arka camda kaybettiği siyah çıkıntılı dubayla aynasını yan yana aldı. Şimdi tam sol yapıyor. Gözü sağdaki aynada. Kavramaya kilitliyor, frenle basacaklarla. Arka tekeri sarı çizgiye basana kadar, kaldırımı kurtarana kadar gözü aynada. Kaldırımı kurtardıktan sonra önüne bakıyor. Evet, paralel, paralelliğimize bu şekilde ulaşıyoruz. Parkımız bitti mi Melisa'cığım? Evet. Başarılı, tebrik ediyorum. Çıkıyorsun, beni dışarıdan alıyorsun. Hadi bakalım. Çıkış yapmadan önce vitesini bire aldı. Tam sol sonuna kadar çevirdi. Sol sinyalini verdi ve aynasını kontrol etti. Freni bırakıyoruz burada. Debriyajı esnetiyoruz. Orta şeride doğru yerleşip duracak. Dışarıda olan komisyon üyelerimizi alacağız. Evet, devam ediyoruz. Komisyon üyelerimizi aldık. Hareket sinyalimizi verdik sola. Devam ediyoruz yolumuza. Kapattık sinyalimizi Melisa'cığım. Hızlanarak ikiye alıyoruz. Evet, paralel parktan sonra L park alanımıza doğru ilerliyoruz.
Evet, paralel parkımız bitti. L parka geliyoruz. E, L iki dolu. Bu sefer de L bire park edelim. Debriyajımıza bastık sonuna kadar. Evet. Şimdi önümüz boş dahi olsa Melisa'cığım şurada bir duralım bir tane. Çizgimizi ayarlamamız gerekiyor çünkü. Evet. Bir tık uzakmışız. Vitesimizi boşalıp bir alıyoruz. Frenimizi bıraktık. Debriyajımızı çok hafif esnettik. Şimdi böyle bir durumda aynamda mesafemi gördüm, uzaklığımı. Önüme bakarak hafif sağ yaptık şöyle minicik bir solla düzelttik. Sonra direksiyonumuzu dümdüz tutup ilerleyeceğiz. Evet. Bu mesafemiz çok güzel. Debriyaja tam bastık. Geri dönme levhasının demirini şurada omuz hizamıza yakın ikinci çizgimizde gördük. Evet, vitesimizi geriye aldık. Tam sağ sonuna kadar çevirdik. Şimdi sağımızı yaptık, gözümüz sağ aynada. Burası yokuş aşağı bir yol olduğu için kavramayı bulduk. Frenle bas çeklerle. Evet, çok güzel. Dubamın etrafını dolaştı. Şu kameradan bayağı yakın gözüküyor ama mesafemiz iyi. Şimdi kamerama bakıyorum. Dümdüz paralel girince gördüm. iki T yaptık. bir T, iki T tekeri düzeltmek adına yeşille sarıyı buluşturuyoruz. Evet, parkımız bitti. Çok güzel. Debriyajı tam bastık. Boşaldık. Biri aldık. Sağ sinyalimizi verdik. Öndeki dubamızı öndeki çizgimizle buluşturunca duracağız. Öndeki dubamı öndeki çizgiyle birleştirdik ve durduk. Şimdi tam sağ sonuna kadar çevirdik. Kontrol ettik, müsait, bıraktık frenimizi. Evet, ne bu dubaya dokunur ne öndeki dubalara. Burada durduk. Komisyon üyelerimizi almak adına durduk. Onları komisyon üyeleri beklerken aynamızı artık yukarı kaldırıyoruz. Evet. Hareket sinyalim olan sol sinyali veriyorum. Evet, önümüzde muhtemelen park ederek, eden araçlar olacağı için orta şeridi kontrol ederek direkt ortaya yerleşiyoruz. Evet. Sıkıntı yok. Soldan devam ediyor. Kapatalım. Seni uyardı. Hızlanıp ikiye alıyoruz. Evet, L bire parkımızı yaptık. L iki, L üç geçtikten sonra çünkü bir paralel, bir L, bir U dönüşü hepsini birer kere yapıyoruz. Bu dubaları geçtikten sonra sağ şeridimize yerleşeceğiz. Sağ sinyalimizi verelim. Evet, en sağa geçtik. Yine bir e, hızımız yirmi beş otuzda bir ani fren yapacağız bir tane. Ben senin, sana komut vereceğim yine. Evet, dur. Debriyaj frenle durduk. Harika. Vitesimizi boşaldık, biri aldık. Hareket sinyalimiz olan solu verdik. Bıraktık freni. Kalkışımı sağladıktan sonra sinyali hemen kapatıyoruz. Yol ağzındaki mavi levhada durup Orada geri sürüşümüzü yapacağız. Duruş yapmadan önce trafiğe ben duracağım demek adına sağ duruş sinyalimizi veriyoruz. Debriyaja tam bastık, o bizi götürür. Minik minik frenle hızımızı azaltarak dubayla aynamı yan yana aldık. Evet. Şimdi vitesimizi boşalıp geriye alıyoruz. Şimdi Melisa'cığım baktık mesafemiz burada çok güzel. Orada da şahane. O zaman neye dikkat ediyorum? Direksiyonu dümdüz tutmaya. Bıraktık frenimizi, esnettik debriyajımızı. Dümdüz ilerliyoruz. Ola ki kaymalarımız, yaklaşmalarımız olursa minik hareketlerle müdahale ediyoruz. Ani direksiyon hareketi yapmadan. Komisyon üyelerimiz yeterli diyene kadar geliyoruz. Evet. Debriyaj, fren, dubamızı geçtik. Geri sürüşümüz de tamam. Parkura devam ediyoruz. Boşalıp biri aldık. Evet, sol hareket sinyalini verdik. Bıraktık freni. Burada dubalar olacağı için düz kalkış yapıyoruz. Sinyali kapatıyoruz. Bu şeritten dümdüz karşıya devam edeceğiz. Şimdi ana yoldayız. Yol hakkı bizim ama büyük araçlar bize dur bize durup yol veremiyorlar. Solumuz müsait şu an. Şuradan sonra da göreceğiz yolumuz. Evet, müsait. Hızlanarak karşıya geçiyoruz. Vitesimizi ikiye büyütüyoruz. Bu sağ şeride yerleştikten sonra önümüz müsait olmadığı için sol sinyali verip ortaya yerleştik. Evet, düz park, düz sürüş parkuruna doğru girmiş bulunuyoruz. Yine hızımızı arttırıyoruz. Devrimizi üç bine, vitesimizi üçe çıkarabiliriz artık. Evet, güzel. Hız sınırımız olan elli beş kilometreye kadar çıkışımızı yapıp düz sürüşümüze devam ediyoruz. Heh, şimdi yokuş aşağı yola geldik. Ee, burada e, ileride karşıda tepe üstünde kasisimiz olduğu için frenle hızımızı azaltıyoruz. Karşıya geçmeden otuza indi. Vitesimizi ikiye aldık. Debriyajı bıraktık. Gazla hızlanarak karşıya geçtik. Yol kontrolünü yaptıktan sonra. Evet, ileride tepe üstünde bir kasisimiz var. Orada hiç frenleme yapmayacağız. Orada son anda vitesi ikiye almakta bazen zorlanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden o yol ağzında ikiye aldırdım. Kasise yakın gazdan çektik. Hiç frene ihtiyacımız yok. Hızımız kendiliğinden düştü. Ön tekerimi kurtardı. Tekrar gaz. Hatta orada gazdan çekince bazen hızımız fazla düşüyor. Gaz vererek geçmemizde bir mahsur yok. Çok yirminin altına indiyse. Sağda rampa kalkışı yapacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Durana kadar da sinyalimizi hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Gazdan çektik, debriyaja bastık. Şu yerdeki sarı çizgiyi aracımızın ortasına almamız kafi. Evet, eğimli yolda kalkış alanı. Vitesimi boşa aldım, biri aldım. Sola sinyali verdik. Çok sakin, güzel bir kavrama istiyorum. Freni bırakıp gazımıza yükleniyoruz. bir, iki, üç. Devrimizi dört bine kadar arttırıyorsun. Bas bir tanem, bas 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 bas, alıyoruz ikiye. Debriyajı hemen bırak, gaz. Rampa meyilli yolda ne dedik? Devrimizi üç buçuk dört bine kadar arttırmamıza hiçbir mahsur yok. Düz yolda üç bin devir, rampa meyilli yolda üç buçuk dört bin devire kadar hızımızı arttırıyoruz. Yine bu yolda bir kasis karşılayacak bizi. Kasise girmeden hızımızı yirmiye kadar indirdik.
Ön tekerimi atladıktan sonra tekrar gazımıza dönüyoruz. Burada ikinci rotamızda sağ şeritten ayrılmıyoruz. Çünkü ışıklardan sağ, ışıklardan direkt karşıya devam edeceğiz. Yolun durumuna göre hareket edeceğiz. Bu karşımıza çıkan ışıklar bazen yeşil yanıyor. E, yetişmek adına gazınıza basıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Bu ışık çok çabuk e, kırmızıya ve yeşile dönüyor. E, hızınızı artırırken devriniz artıyor. O sırada vites büyütmeyi unutuyorsunuz. Bu da devirsiz araç kullanmaya giriyor. O yüzden kontrollü bir hızla yolunuza devam edin. Kırmızı yandığı için burada yaya çizgisine basmadan yavaşça duracağız. Durduğum zaman hemen ne diyoruz? Boş durmuyorum. Vitesi boşa alıp ve bire aldık. Şimdi ışığım yanınca burası yokuş aşağı yol. Freni bırakacağım. Debriyajımı esnetip gaz vereceğim. Evet, bıraktık freni. Debriyajı esnettik, gaz veriyoruz. Gaz verdikten sonra üçe kadar sayıp debriyajı terk ediyoruz. Direkt karşıya devam ettik. Hızlanıp ikiye aldık. Şimdi girdiği, sağa girdiğimiz bu yolda bu araçlar park halindeyse sol sinyal verip orta şeridimize yerleşiyoruz ayna kontrolüyle. Sağda kamyonlar, tırlar e, hep sağ şeridi işgal ediyorlar, park ediyorlar. O yüzden orada sağ şeride yerleştikten sonra bu şekilde solumuza yerleşiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yola, yol kenarında bunlar sağda kamyonlar, tırlar hep park halinde. O yüzden bizim geçişimizi sıkıntıya sokuyorlar. İlerideki ışıklardan sağa dönüş yapacağız. Sağ sinyali veriyoruz. Yine burada sağda araçlar park halinde olduğu için onları geçtikten sonra sağımıza geçeceğiz. Debriyajımıza bastık sonuna kadar. Işığımız şu an yeşil yanıyor. Frenle minik minik bas çeklerle bıraktık freni. Yaya ışığım yanmıyor. Debriyajı bıraktım ve gaz veriyorum. Işığım yanmış olsaydı yaya ışığı orada bekleyecektik. Yanmadığı için devam ediyoruz. Burası da çift yönlü tek şeritli bir yol. Ee, yine burada sağda ve solda park halinde araçlar çok fazla olduğu için frenle hızımızı azaltalım. Gördüğün gibi Melisa'cığım bizi sıkıntıya sokuyorlar. Bırakalım freni. Böyle bir durumda ne yaptık? İşte biraz kenara çekip hatta yavaşlayıp durup beklemek zorunda bile kaldığımız durumlar oluyor. O yüzden hiç acele etmiyoruz. Karşıdan araç gelmiyorsa biraz solumuza yakın gitmemizde hiçbir mahsur yok. Sağdaki park halindeki araçları ölü kabul ediyoruz. Onlar bizden kaçamaz. Ama karşıdan gelen araç sağda park eden aracın benim yolumu yediğini bildiği için ve ben o yüzden onun yoluna kaydığımı gördüğü için bize sağına kayarak kolaylık sağlar. O yüzden karşıdan gelen araçlara bakmıyoruz. Ufuk çizgisinde sadece ileriye bakıyoruz. Karşıdan gelen araç yoksa da sola kayarak çizginin üzerinde gitmemize hiçbir mahsur yok. Düz devam ediyoruz. Evet, burada bir son kasisimiz var. Hatta bin var arkadaşlar. Bu son kasisi atlattıktan sonra e, önümüz müsait, yolumuz önümüzde yavaş giden e, araç yoksa hızlanıp devrimizi arttırıp üçüncü vitese çıkıyoruz.
Evet, üçüncü viteste yolumuza devam ediyoruz. kırk dakika sınav süremiz var. Sınav süremizi yetiştirmek adına müsait yollarda üçüncü viteste elli beş kilometreye kadar çıkış yapmamız gerekiyor. Ee, yol müsait fakat sizden kaynaklı basmıyorsanız, yolun hız kural-, kuralına uygun gitmiyorsanız ve sınav sürenizi aşıyorsanız bu sizden kaynaklı bir süre yetiştirememe durumu olduğu için maalesef ki kalma sebebi. O yüzden buna sebebiyet vermemek adına müsait yolda basıyoruz. Evet, ileride yol ağzında bir kasimiz var. Maalesef levhası yok. Debriyaja bastık. Frenle hızımı azaltırken evet, vitesimizi ikiye aldık. Freni bıraktık. Ön tekerim atladı. Şimdi burada sinyale gerek yok. Gaz veriyoruz. Şöyle genişten alıyoruz bu yolu. Yolun devamı olduğu için sinyale gerek yok. Çift yönlü tek şeritli bir yol. İleride ana yol ağzından sola bir dönüş yapacağız. Burada, e, dönüşe gelmeden önce sol sinyalimizi verdik. Yine rampada bizi karşılayan bir kasis olduğu için gazdan çekiyoruz. Hiç frene ihtiyacımız yok. Şimdi burada yolun yol hakkı sağdan ve soldan gelen araçlar. Şimdi burada sağı rahat görüyoruz ama solu göremiyoruz. Debriyaj frenle duruyoruz. Soldan gelen yok ama sağdan gelen var. Boşalıp biri aldık. Kavramayı buluyoruz. Rampa meyilli bir yol. Evet, freni bıraktık. Gaz vererek geniş alıyoruz. Hızlanarak. Eğer araç gelmeseydi hiç duruş yapmadan iki ile dönüşümüzü sağlayabilirdik. Ama araç geldiği için durup vitesimizi bir alıp kavramayla kalkış yapıp birle dönüşümüzü sağladık. Evet, hızlandık ve vitesimizi ikiye aldık. Burada yine bir kasisimiz var. Kasisimize gelmeden sadece frenle hızımızı yirmiye indiriyoruz. Evet, bundan sonra bu kasisten sonra da yolumuz müsait. Hızlanıp devrimizi artırıp üçüncü vitese çıkıyoruz. Evet. Şimdi şu girdiğimiz yol iki şeritli bir yol. Tek yönlü iki şeritli yol bir yol. Şimdi sağ genelde araçlar park ediyorlar. Bu sağ çıkış yolları, tali yoldan çıkış yapanlar bazen çok sert çıkışlar yapabiliyorlar. O yüzden solda eğer arkamızda takip halinde olan araç yoksa e, soldan gitmemizde bir mahsur yok. Bak mesela burnunu çıkartmış, gördün mü bir tane? Evet, böyle bir durumda hemen sağ ayna kontrolüyle hafif sağa yanaştık. O yüzden burada sol şeridi kullanabiliriz. Aslında solu işgal etmemek gerekiyor ama maalesef ki sağa çok araçlar park ettikleri için mecburiyetten solu kullanmak zorunda kalıyoruz. İlerideki ışıklarımızdan sola bir dönüş yapacağız.
<clears throat> Şimdilik kırmızı ışığımız yanıyor. Şimdi diyelim kırmızı ışık yanıyor. Biz durmadan yeşile döndü. Bizim ışığımız önümüzdeki araçtır. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Işıkta bekleyen bensem ışığıma göre hareket ederim. Ama önümde ışıklarda bekleyen araç varsa benim ışığım önümdeki araçtır. Evet, boşalıp biri aldık. Hazırda bekliyoruz. Evet, şimdi ışığımız yeşile döndü. Freni bırakıp debriyajı esnettik. Gaz veriyoruz. Döneceğimiz yola bakıyoruz. Birinci viteste dönüyoruz. Evet. Sola yerleşiyoruz bir tane. Soldaydık, sola yerleştik. Hızlanıyoruz ve vitesimizi ikiye alıyoruz. Bugün dört mevsim bir arada yaşıyoruz. Hadi bakalım.
Gerçekten.
Evet, yine ileride bir kasisimiz var. Frenle hızımızı azaltıyoruz. Evet. Hadi bakalım, rampada bir kırmızı ışığımız var. Kırmızı ışığımız yanıyorsa eğer, şu arkadaş bir geçsin bir tanem, sağdan sağlıyorlar. Kırmızı ışığımız yanıyorsa gazımıza çok yüklenmeden böyle yavaş yavaş stabil bir hızla ilerleriz. Belki biz gidene kadar yanar, durmak zorunda kalmayız diyeceğim ama galiba duracağız. Birazcık gaz ver bir tane. Birazcık daha verelim. Gitsin gitsin. Debriyaj ve fren. Evet. Vitesimizi boşalıp bir alıp hazırda bekliyoruz. Şimdi buradaki kavramayı e, sakin, stabil bir şekilde bulacağız. Evet, kavramayı bulduk.
Hocam ben sizi
Bıraktık freni, gaz ver. Yüklen gazına bir tane. Çok güzel. Buradaki gaz sesi, bu verdiğimiz gaz sesi sizi korkutmasın. Bu yanlış bir hareket değil, doğru bir hareket. Çünkü çok dik rampa, sınav günü komisyon üyelerimizde olacak, arabamızda bir ağırlık olacak. O yüzden gazımıza yüklenerek kalkış yapmak zorundayız. Evet, sağdaki park halindeki araçları geçtikten sonra solu işgal etmemek adına sağ sinyali verdik. Kontrol edip sağımıza yerleştik. Yine yolun durumuna göre burada hızlanıp üçe de alabiliriz. İlerideki ışıklardan sağa dönüş yapacağız. Şimdilik ışığımız yeşil yanıyor ama biz gelene kadar muhtemelen kırmızıya dönme ihtimali çok yüksek. Dönmezse de devam ederiz. Evet, gördüğünüz gibi bir tanem kırmızıya döndü. Debriyajımıza bastık. O bizi götürmeye devam ediyor. Fren hızımızı azaltarak Y çizgimize basmadan duruş yapacağız. Şimdi burada durduk. Hemen vitesi boşalıp bir alıyoruz. Şimdi Melisa'cığım, mesela bu durduğumuz yol nasıl bir yol? Emin değilsin. Yolun durumunu yokla.
Frenle.
Ne yapıyoruz? Mesela freni bırak bir tane. Bırak freni. Araç geri gidiyor. Hemen tuttum. Demek ki neymiş? Burası e, hafif rampası olan rampayla kalkış yapacağım bir yolmuş. Işıklarda dururken kalkayım gideyim mi değil, aracımı buradan nasıl kaldıracağım diye düşünün.
E, çevresel faktörlerin sizi etkilemesine izin vermeyin. Mesela ışık yandı, bir an önce kalkayım. İşte arkamdaki kornaya bastı, bir an önce kalkayım. Hayır, bunları duymayacaksınız. Ben buradan aracımı nasıl kaldırırım diye düşüneceğiz. Kavramayla kalkış yaptık. Yine sağ dönüşte bir yaya ışığımız olduğu için evet. Debriyajımıza bastık, hafif frenle durduk. Yaya geçitlerinde her zaman çizgiye basmadan biraz geride kalıyoruz ki yayanın geçitini engellememek adına. Gaz verdik, sağımıza girdik. Hızlandık, ikiye aldık. Şimdi bu otobüs durağından sonra diğer kursların başlangıç noktası başlayacağı için sol sinyalimi verdim. Ortayı kontrol ettim ve ortaya yerleştim. Sağdan yolumuza devam edemeyeceğiz çünkü kırk elli tane diğer Gölbaşı'ndaki sürücü kurslarının arabasının hepsinin başlangıç noktası aynı. Evet, sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağdaki aynamı kontrol ettim. Debriyajıma bastım sonuna kadar. Frenle yavaşça durduk. O gün burada Mogan'ın levhası olacak zaten. Evet, ikinci rotamız da bitti. Melisa'cığım, nasıl kapatıyorsun arabamızı? Boşaldık. El freni çektik. Sinyali kapattık. Pedalları terk edip aracımızı kapattık. Melisa'cığım, tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Canım aşkım. Sınavda da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kalbim seninle.